Bazen kendini tarif edemediğin bir şekilde huzursuz hissettiğin oldu mu? Kapın çalar, birisi içeri girmek, seninle sohbet etmek, sana vakit ayırmak ister. Ama senin içinde görünmez bir direnç yükselir. Ne insanlardan nefret ediyorsundur, ne de dünyaya öfkelisindir. Sadece hayır, şimdi değil demek istersin. Çünkü sessiz evinin, düzenli hayatının ve koruduğun o kırılgan enerjinin sana verdiği huzur başka hiçbir şeyle değişilmezdir. Eğer bu his sana tanıdık geliyorsa derin bir nefes al. Çünkü şimdi sana çok az kişinin açıkça dile getirdiği bir gerçeği anlatacağım. Bu ziyaretçileri sevmemek değil. Bu kendi alanını koruma ihtiyacı. Çoğu zaman yanlış anlaşılan, hatta bazen kabalık olarak yorumlanan bu his aslında psikolojinin derinliklerinde değerli bir yere sahip. Analitik psikolojinin kurucusu Carl Jung'a göre bu durum, senin öz varlığın çok daha derin bir yönüne işaret ediyor olabilir. Jung'un altı önemli görüşü, bazı insanların neden evine gelen misafirleri içten içe sevmediğini ve bunun neden doğal, hatta gerekli bir psikolojik süreç olduğunu bize açıklar. Belki de sen yalnız kalma isteğin yüzünden kendini zaman zaman suçlu hissettin. Ama belki de bu bir karakter kusuru değil, tam tersine ruhunun ihtiyaç duyduğu bir gelişim süreciydi. Yani bu his senin eksikliğin değil, kendini tanımanın ve korumanın bir işareti olabilir. Şimdi düşün. Bazı insanlar toplantıların, partilerin ortasında adeta ışıldar. Sosyal enerjiden beslenir, daha da coşar. Ama sen ziyaret düşüncesi bile seni tüketebilir. Konuşmayı seven, insanlarla iyi ilişkiler kuran biri olsan da evinin kapısına bir el dokunduğunda içinde geri çekilen bir şeyler olur. Sanki yalnızca bir başkasının varlığı bile seni görünmez bir maskeyi takmaya zorlar. Jung bunun sadece utangaçlık veya açık sözlülük meselesi olmadığını söylerdi. O, sosyal davranıştan değil, enerjinin yönünden bahsederdi. Dışa dönükler enerjisini dış dünyadan alır. Temas, kalabalık ve hareket onları besler. İçe dönükler ise içten beslenir. Sessizlikten, yalnızlıktan ve kendi iç dünyalarından güç alırlar. Bu yüzden beklenmedik ziyaretler, uzun sohbetler, gürültü ve kesintiler içe dönük bir zihni yavaş yavaş kapatabilir. Eğer içe dönüksen evin senin için yalnızca bir yaşam alanı değildir. O kutsal bir sığınaktır. Enerjini yenilediğin, ruhunu dengelediğin bir merkezdir. Oraya giren herkes farkında olmadan o hassas dengene dokunur. En iyi niyetle gelen bir misafir bile görünmez ipliklerinle ördüğün huzurlu düzeni değiştirebilir. Jung buna gölge adını vermişti. Gölge senin bile tam tanımadığın, bastırdığın yönlerini içinde barındırır. Eski korkularını, çözülmemiş anılarını, dile getirilmemiş kırgınlıklarını taşır.
Biri kapını çaldığında aslında sadece evine değil, ruhunun en savunmasız yerine adım atar. Ve bu bazen huzursuzluk, hatta ani bir öfke olarak ortaya çıkar. Ama gölge sadece karanlığı değil, kullanılmamış potansiyelini de taşır. Cesaret edemediğin gerçekleri, sakladığın yetenekleri, keşfedilmemiş gücünü içinde barındırır. Bu yüzden kendi alanını koruma isteğin aslında ruhunun sana dinlenmeye, sessizliğe ve kendine dönmeye ihtiyacın var demesidir. Eve adım attığında hissettiğin o derin rahatlamayı bilirsin. Kapı kapanır, ayakkabılarını çıkarırsın, sessizlik seni sarar. Jung'a göre ev ruhunun sembolüdür. Yatak odası mahremiyetini, mutfak duygusal besinini, bodrum bilinç dışını, çatı katı ise yüksek düşüncelerini temsil eder. Ve dış kapı, o seninle dış dünya arasındaki sınırdır. Bu eşik aşıldığında bilinç dışın hemen fark eder. Dışarıdan bir şey içeri giriyor. İşte bu yüzden ziyaretler sana bazen ağır gelir. Çünkü evin yalnızca dört duvar değil, ruhunun kalesidir. Burayı korumak, kendini korumaktır. Jung'un persona dediği bir başka kavram da devreye girer. Persona, dünyaya gösterdiğin maskedir. Toplumda kabul gören yanındır. Ancak kendi evinde bile bu maskeyi takmak zorunda kalmak inanılmaz yorucudur. Her kelimeyi ölçüp biçmek, davranışlarını kontrol etmek, sohbeti sürdürmek, tüm bunlar psikolojik enerjini hızla tüketir. Ve işte buradaki en özgürleştirici gerçek, kendi alanında tamamen kendin olma hakkın var. Bir daveti geri çevirme, müsait olmama, yalnız kalma hakkın var. Çünkü başkalarını memnun etmeye çalışırken kendinden vazgeçmek ruhunun sesini kısmaktır. Toplum sürekli insanlarla vakit geçiren, görünür ve hareketli olanları yüceltir. Ama Jung'a göre geri çekilme dürtüsü hayatının en önemli yolculuklarından birinin başlangıcıdır. Bireyleşme, yani dünyaya gelme amacın olan kişiye dönüşmek. Toplumun istediği değil, senin gerçekten olduğun kişiye, ailenin sana biçtiği roller değil, başkalarının yapıştırdığı maskeler değil, gerçek sen, ışığınla ve gölgenle, bilincinle ve bilinç dışınla, özünle ve hakikatinle var olursun. Ve bu keşif gürültüde değil, sessizlikte, geri çekilmede, duraksamada gerçekleşir. Bu yüzden ziyaret sırasında hissettiğin huzursuzluk, tembellik ya da dengesizlik değildir. Bu, ruhunun seni koruma çabasıdır. Seni dikkati dağıtan her şeyden uzak tutmak, içinden yükselen o ince sesi duyabilmen içindir. İçinde yüzeye çıkmak isteyen bir şey var. Ama onun ortaya çıkabilmesi için yalnız zamana ihtiyacın var.
Carl Jung'un dediği gibi, yalnızlık insanların yokluğundan değil, gerçekten önemli olanı ifade edememekten doğar. Düşünsene, insan için kendini duymaktan daha değerli ne olabilir? Ama bu nasıl mümkün olabilir kalabalığın ortasında, hiç bitmeyen sohbetlerin içinde, gitmek bilmeyen bir misafirle? Bazı yaşam evreleri vardır ki bilinçli bir izolasyon gerektirir. Kaçmak için değil, derinleşmek için. Geri çekilmezsin ki yok olasın. Tam tersine daha net, daha güçlü ve daha çok kendin olarak geri dönebilesin. Dış dünya senden ilgi, etkinlik, görünürlük beklerken iç dünyan başka bir şey ister. Biraz daha kal. Kapıyı açma. Önce kendinle ilgilen. Belki bu sözleri dinlerken içinde hafif bir rahatlama hissediyorsun. Sessiz, derin bir huzur. Sanki biri uzun zamandır hissettiğin ama dile getiremediğin o duyguyu kelimelere dökmüş gibi. Çünkü evet, bu huzursuzluk, neredeyse fiziksel boyuttaki rahatsızlık, yıllardır kusur sandığın şey aslında ruhunun sana fısıldadığı bir gerçek. Jung yanımızda otursaydı belki şöyle derdi: Yalnız kalmak istemen bir hata değil. Bu ruhunun sesine kulak vermendir ve bu nadir rastlanan bir cesarettir. İşte bu yüzden sana yalnızlığı özellikle kendi evinde tercih eden insanlar hakkında Jung'un 6 derin gerçeğini anlatacağım. Birincisi, mekanların enerjisine düşündüğünden daha duyarlısın. Bilinç dışı, bilincin algılayamadığını hisseder. Birinin sesi, bakışı, suskunluğu, hatta söylenmemiş gerilimleri tümü sana nüfuz eder. Misafir evine yalnızca bedeniyle değil, enerjisi, duyguları ve hikayeleriyle girer ve sen bunları bir ağırlık, bir huzursuzluk olarak hissedersin. İkincisi, psikolojin alana ihtiyaç duyar. Jung, içe dönüklüğü ruhu toparlamak için doğal bir gereklilik olarak görüyordu. Sessizlikte geçirilen zaman zihnini yeniden hizalar. Ama tek bir ziyaret bile bu hassas dengeyi bozabilir. Başkalarına tembellik gibi görünen şey aslında sisteminin nefes almak için verdiği mücadeledir. Üçüncüsü, sürekli sosyal temas seni kendinden uzaklaştırabilir. Gerçek benlik ancak içsel sessizlikte ortaya çıkar. Nezaketen yapılan sohbetler, sürekli görünür olma çabası. Bunlar seni iç dünyandan koparır. İnsanlardan hoşlanmadığın için değil, başkalarıyla vakit geçirirken sık sık kendini geri plana itmek zorunda kaldığın için. Dördüncüsü, sadece birinin varlığı bile gölgeni harekete geçirebilir.
Gölge, bastırdığın anılar, travmalar, istemediğin kişilik parçalarıdır. Bazen misafirin sıradan bir cümlesi sende farkında olmadığın bir noktaya dokunur ve bu huzursuzluk ya da öfke olarak ortaya çıkar. Sorun kişi değildir, sende tetiklediği şeydir. Beşincisi, geri çekilme arzusu kutsal bir sürecin başlangıcı olabilir. Bireyleşme. Jung, bireyleşmeyi gerçekten kim olduğunu keşfetmek olarak tanımlar. Bu yolculuk başkalarını memnun etmeyi bıraktığında ve kendini dinlemeye başladığında başlar. Sessizlik, mesafe ve yalnızlık hayattan kaçmak için değil, ona daha derin ve dürüst bir şekilde girebilmek içindir. Altıncısı, kendini dinlemeyi öğrenirsin. Hayır demeyi öğrenirsin. Kapıyı kapatmayı, suçluluk duymadan, sınırlarını korumayı kaba hissetmeden. Çünkü istemediğin halde kibar olduğun her seferde kendinden biraz daha uzaklaşırsın. Artık biliyorsun ki ruhunu onurlandırmanın zamanı geldi. Jung'un psikolojisinde ermiş arketipi vardır. Elinde feneriyle sessiz bir patikada yürüyen bilge figürü. Bu arketip içe dönüşü, bilgelik arayışını, kendini tanımayı simgeler. Kapıyı kapatma, telefonu sessize alma isteğin, kaçmak için değil, içini duymak içindir. Ermiş sessizlikte yaşar çünkü bilir ki en parlak ışık yalnızca sükunet içinde görünür. Bu boş yalnızlık değil, kendinle yüzleşme cesaretidir. Ve bu alan çoğu zaman kendi evindir. Eğer dayanılmaz bir şekilde misafir istemiyorsan, bu belki de içindeki ermişin çağrısıdır. Bu çağrıya kulak vermek ruhsal sağlığın temelini oluşturur. Bu, dünyanın hızına ve yüzeyselliğine karşı sessiz bir direniştir. Bu öz sevgidir. Bir dahaki sefere biri sana "Neden yalnız olmayı tercih ediyorsun?" diye sorduğunda içindeki ermişi hatırla. O sana gösterir ki gerçek ışık kendi karanlığına adım attığında ortaya çıkar. Yalnızlık doğru kullanıldığında en güçlü yenilenme alanına dönüşür. Çünkü mesele yalnız olmak değil, o yalnızlıkla ne yaptığındır. Ermiş'in çağrısına kulak verirsen yalnızlığın seni büyüten bir yolculuğa dönüşür. Burada düşünmeye, hissetmeye, yansıtmaya izin verirsin. Dış dünyanın örttüğü cevaplar birer birer ortaya çıkar. Bu yol kolay değildir. Çünkü dünya sürekli hareketi ve bağlantıyı över. Ama unutma, dünyaya gerçekten hizmet edebilmek için önce kendine hizmet etmelisin. Bu yalnızlığın bilgeliğidir.